Merhaba değerli dostlar. Bu videoda birinci çekim fiillerden cogito, cogitare, cogitavi, cogitatum fiilinin modus indicativus yani haber kipi, etken çatı yani vox activa'da 6 zamandaki çekimine bakacağız. Present zamandan başlıyoruz. Cogito düşünüyorum veya düşünürüm. Cogitas düşünüyorsun veya düşünürsün. Cogitat düşünüyor veya düşünür. Cogitamus düşünüyoruz veya düşünürüz. Cogitatis düşünüyorsunuz veya düşünürsünüz. Cogitant düşünüyorlar, düşünürler. Imperfectum zaman. Cogitabam düşünüyordum veya düşünürdüm. Cogitabas düşünüyordun veya düşünürdün. Cogitabat düşünüyordu veya düşünürdü. Cogitabamus düşünüyorduk veya düşünürdük. Cogitabatis düşünüyordunuz veya düşünürdünüz. Cogitabant düşünüyorlardı veya düşünürlerdi. Futurum zaman. Cogitabo düşüneceğim. Cogitabis düşüneceksin. Cogitabit düşünecek. Cogitabimus düşüneceğiz. Cogitabitis düşüneceksiniz ve cogitabunt düşünecekler. Perfectum zaman. Cogitavi düşündüm. Cogitavisti düşündün. Cogitavit düşündü. Cogitavimus düşündük. Cogitavistis düşündünüz. Cogitaverunt veya cogitavere düşündüler. Plusquamperfectum. Cogitaveram düşünmüştüm. Cogitaveras düşünmüştün. Cogitaverat düşünmüştü. Cogitaveramus düşünmüştük. Cogitaveratis düşünmüştünüz. Cogitaverant düşünmüşlerdi. Futurum perfectum. Cogitavero düşünmüş olacağım. Cogitaveris düşünmüş olacaksın. Cogitaverit düşünmüş olacak. Cogitaverimus düşünmüş olacağız. Cogitaveritis düşünmüş olacaksınız. Cogitaverint düşünmüş olacaklar.